Evet arkadaşlar, şimdi Koray Avcı ile beraber ağ çekiyoruz. Görüyorsunuz ağzında sigara. İçiyor dünya güzeli. İçiyorum. Balık çekiyorum. Balık çekeceğimiz kesin değil dünya güzeli. Bakalım ağımızda bir şey çıkacak mı? Görüyorsunuz Koray Avcı sigarayı sonuna kadar çekti. Sakalını da görüyorsunuz. İçiyor. Aynı zamanda da balık avlamaya çalışıyor dünya güzeli. Arkadaşlar şimdi tekrardan tabi söyleyeyim. Abone olmayı unutmayalım. Desteğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, boş üstüne boş çekiyoruz. Su durgun gibi görünüyor ama akıntısı fazla. Çekildi, çektiğimiz ağlar da bir yere takılıyor. Onun için balık pek çekememeye başladık. Günü çok az bir balıkla kapatacağız sanırım. Abone olmayı unutmayalım. İyi günler.